Merhaba, geçtiğimiz haftalarda ons altında 2583 dolarlara kadar geldik. Bu hafta biraz daha durgun geçecektir. Yıl sonu olması sebebiyle tatiller dönemi başlıyor, unutmayalım. Yılın son 1-2 günü hareket olur diye tahmin ediyorum. Geri kalanındaysa durgun seansların olmasına biraz alışmanızda fayda var diye ifade edelim. Şimdi ons altında yukarı yön hareketi için şu anda henüz elimizde data yok. Neden böyle bir data yok? Çünkü Fed'in faiz indirimlerinin yavaşlayacağı ya da bir başka deyişle artık Fed'in faiz indirimini azaltacağı döneme girdiğimizi düşünürsek, bir diğer tarafta enflasyonun yükselme eğilimlerinin değişkenlikleri var tabii, bazı datalarla farklı çıkabiliyor ama en azından kısa vadede böyle görünüyor diyelim. Şimdi bunlar ortadayken bir de Trump göreve başladıktan sonra Ukrayna Savaşı'nın bitmesi ihtimali masaya gelecek. O masaya geldikten sonraki süreçlerde jeopolitik risklerin azalmasıyla fırsat rakamı arayan yatırımcılar için de fırsatlar çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Yani yeni yıl başlarken özellikle dikkat edeceğimiz konular bunlar olacak. Gümüş tarafında ise 26,5 dolar beklentimi koruyorum. Oraya doğru hareketin sürmesini beklerim. Sert olur olmaz o kısmı bilemem ama sonuç itibariyle en iyi giriş noktası arıyorsanız orasıdır. Oraya yaklaşan yerleri tercih eden yatırımcılar olacaktır diye düşünüyorum. İlla tam nokta atışı yapmak zorunda değiliz biliyorsunuz. Gram tarafına geldiğimizde ise gramda 2800 liraya yaklaştığı noktaların iyi olduğunu düşünüyorum. O rakamları görürseniz en azından kısa vadeli olarak pozisyon açılabilir diye düşünüyorum. Şimdi bunlar bir netlik kazandıktan sonra özellikle hafta içerisinde durgunluğa biraz alışalım diyelim ve sonrasında da gün içerisinde değişimler oldukça da ertesi gün tekrardan yorumlayacağız ama genel durum yıl sonunda hep benzer hareketler olmuştur. Ekstrem bir savaş ya da ekstrem bir durum olmadığı müddetçe bu haftanın böyle geçmesini bekliyorum.